Arkadaşlar Diyarbakırlı İsmail abimin oradayız.
Evet.
Sağ olsun. İsmail abi bize bir 23 adet kuşunu verecek.
Hı.
Verme nedenini söyle abi arkadaşlar duysun.
Çok abi uçuramadığım için işe gidiyorum. Sabah git akşam gel. Uçuramadığım için. Yani çoğu başlayan kuşlardır. Beyazlar hazırdır iki tanesi. Dişiler hazırdır. Şey erkek dişi bir tane dişi içerideki.
Abi bu beyaz şimdi cibaladığım beyaz.
Erkeğe benziyor. Bilmiyorum da bence erkektir yani yine.
Yani bu senin kendi öz beyazlarından.
Öz öz hepsi. Bak O içerideki de öz beyazlardan.
O da öz beyazlardan. O içerideki beyaz kaç?
Anne baba. Anne baba bak.
Anneyi babayı da veriyor bize.
He. Çok olduğu için var beyaz çok.
İçerideki beyaz İçerideki beyaz ne yapıyor İsmail abi?
Abi 25, 20, 30 metre oynuyor.
Rahat.
He, rahat. Bir de atmalı.
Verme nedenin ne abi? Bana o kuşu verme nedeni.
Uçuram.
Uçurt diyor. O da uçurtun diyor.
Uçur. Ben burada uçuramadığım için yazıktır diyorum. O yüzden uçurum yani.
Burada başka hazır olan kuşum var mı İsmail abi?
Var içinde abi. Bak o dumanlı erkek var. Onu da idman ver.
Dumanlı erkek.
Şu beyaz ak kuyruğun yanındaki var ya.
He, o erkek.
O hazırdır. Şu kirli olan, dumanlı kirli koyu olan.
Tamam.
O da 10-15 gün öncesinde o da hazırdır.
Tamam. Tam hazır.
He. Başlıyor yani üstten alıyor da ama ben bir yaptırdım onu.
Başka burada
Çoku yarımdır. Çoku bak o şey he, hepsi uç.
hepsini uçurdum zaten.
Yanar döner takayı da yeni yeni 5-6 yapıyor.
Arkadaşlar bunlar İsmail abi kendi öz beslediği kuşlardır.
Yani, yani kuşlar.
Yani
Bu dumanlar hemen hemen hepsi aynı.
aynı.
He.
Hepsi beyazlardan da gelme.
Aynı girmiş iş. Beyaz da düşüyor. Beyaz da düşüyor.
Beyaz da düşüyor.
Şey yine kan gibi hepsi beyaz düşüyor yani.
Beyaz da düşüyor.
He.
Evet. Arkadaşlar pazartesi günü akşam 21.30 YouTube Zafer Arıkan Kuşçu kanalında görüşmek üzere.
Bu Araplar neyin nesi İsmail abi?
O da şey kan gibi kuşlarından. Kan erkanı.
Kaan abiden aldın. Bizim Kaan Erkan.
Aha, onların kuşlarından.
Bu Araplarla dumanlar
Aynı onlarda o da onlardan şey.
senin kuşlarına onları aşı mı yaptın?
Aynı aşı yaptım. Kendi kuşlarımla kırdım yani.
He.
Beyazlar ama öz hiç kırmadı.
Baya yok. Beyaz benim kuşlarımdan.
Kendi öz kuşlarına. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar. Pazartesi 21.30 YouTube Zafer Arıkan Kuşçu kanalımda 23 adet İsmail abimin
Yanar döner hangisinden çıkma İsmail abi?
O da Arap tarafından geliyor abi.
O da Araplardan geliyor.
He. Tamam abi. Oraya bak bakalım abi.
görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın.
Yok onu böyle senden bir şey sana lazım oluyor.
Tamam arkadaşlar.